Öznur'la bir dakikada bu hafta beş sevgi dili var. Beş sevgi dilinde Gary Chapman sevdiğiniz insana bağlılığınızı nasıl ifade edersiniz ana temasını kullanmış. Burada beş sevgi dilinde özellikle onaylayan kelimeler, kaliteli zaman, hediye alma, hizmet eylemleri ve fiziksel temastan bahsediyor. Hem sizin hem de iletişim ve ilişki halinde olduğunuz muhatabınız, eşiniz, sevginiz, partnerinizin ya da belki arkadaşlarınızla alakalı olarak birbirinizi nasıl daha iyi tanıyabilirsiniz ve birbirinizle nasıl daha iyi anlaşabilirsiniz'i temel alan bir kitap. O yüzden gerçekten çok çok önemli.
İşte kitaptan aşk ne kendinizin ne de karşınızdakinin kişisel gelişimine odaklanır. Tam aksine bize bir yere ulaştığımızı, çoktan geliştiğimizi ve bir şeyleri tamamladığımızı hissettirir diyor.
Evet, Sevginin Yüceliğinde harika bir kitap, muhteşem anlatım, tavsiye ediyorum. Merhabalar, Öznur'la bir dakikada bu hafta Sır kitabı var, The Secret. Sır kitabı gerçekten bugüne kadar yaşanmış ve işe yaramış pek çok metodu öğretiyor bize. Her şeyin çok daha kolay nasıl ulaşabileceğimizi, bunun konuşma dili olarak, düşünme şekli olarak hayatımıza yansımalarını nasıl değiştirebileceğimizi muhteşem toparlamış. Burada birçok ünlü bilim insanlarını, filozofları ya da çok spiritüel isimleri de dahil ederek yapmış. Ben size burada bir düş panosu var, onu söylemek istiyorum. Özellikle çocuklarınıza düş panosunu öğretebilirsiniz. Bu şöyle, hayal kurmak her şeydir diyor Einstein. Hayatın gelecekte getireceklerinin bir ön izlemesidir. Ee, ve düş panosu, şimdi bir düş panosunu nasıl yaratacağınızı anlatıyor. Hayal gücünüzün sınırlarını zorlayabilirsiniz düş panosuyla. İstediğiniz her şeyin resmini oraya yerleştirip istediğiniz hayatın resimlerini asabilirsiniz. Bunu isterseniz dergilerden keseceğiniz resimlerle yapın, isterseniz çizerek yapın. Kendi hayatınızla alakalı gerçekten ne arzuluyorsanız onların resimlerini ilave edin o panoya. Düş panosunu gözünüzün önünde olacak şekilde yerleştirin ve ona her gün bakın. O şeylere şimdi sahipmiş gibi hissedin. İstediklerinizi aldıkça ve aldığınız için minnet duydukça, yani şükran duydukça aslında resimleri oradan kaldırabilir ve yenilerini ekleyebilirsiniz. Çünkü onlar oldu. Bu çocukları çekim yasasıyla tanıştırmak için harika bir yöntem. Umarım düş panosunu hazırlamak tüm dünyadaki ailelere ve öğretmenlere ilham verir diyor kitap. Çocuklarınıza da düş panosunu öğretebilirsiniz böylelikle ve kendiniz de uygulayabilirsiniz. Herkese mutlu okumalar. Merhabalar, Öznur'la bir dakikada bu hafta on günde Kusursuz Bellek kitabı var. İyi anımsamak nasıl olur? Nasıl hafızamızı güçlendirebiliriz? Kitap Bunlardan bahsediyor. Kendisi de kitabın yazarı da altmış dört bin dolar ödül kazanmış bir yazar. Ee, bu konuda çok iyi hafızası olduğu için katıldığı bir yarışmadan kazanmış bu ödülü. Ben şimdi size şöyle bir şey okuyacağım. Nasıl daha iyi unuturuz bölümünü okuyacağım. Çünkü hayatımızda gereksiz olan ıvır zıvır o kadar çok bilgi var ki bunları da unutmamız gerekiyor. Öğrenme, önemli olanın hafızaya alınıp önemsiz olanların dışarıda bırakılması aslında bir tanımı da bu olabilir. Unutmanın en iyi biçimi nedir? Şimdi onu okuyorum. Unutmak için en iyi yöntem hangisidir? Belleğinizi önemsiz olguların yükünden kurtarmanın en basit ve en güvenli yolu tekrarlama ve uz okumaya dayanan öğrenme metotlarına dönmektir. Deneyler unutmanın grafik eğrisinin nasıl bir yol izlediğini göstermiş. Buna göre tekrarlama olmazsa öğrenilenlerin büyük kısmı gün içinde unutuluyor. Doğru biçimde unutmanın sırrı da işte burada. Eğer okuduğunuz veya işittiğiniz şey önemsizse o zaman tek kelimeyle her türlü tekrardan kaçının. Böylece aslında kalıcı olabilecek izlenimlerden uzaklaşırsınız ve istenmeyen olgular çok geçmeden kesinlikle bellekten kaybolur. Değersiz bilgiler, ıvır zıvır ve önemsiz olgular, bütün bunlar gerçekten önemli olanların yolunu tıkayarak hatırlama yeteneğinizi zedeler ve aksatır. Eğer siz unutmak istedikleriniz varsa daha önemlilere yer açmak, yer açmak için de bu kitabı okuyabilirsiniz. Hepinize harika, keyif dolu okumalar diliyorum.